Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, Mavi Slime'ı biliyorsunuz arkadaşlar, beşinci sezonda bir mod paketi bırakmışlardı. E, arkadaşlar böyle o videoyu izlemişsiniz, yani Okçu Kulesi yapıyorlardı ve çok güzel bir moddu arkadaşlar. Yani şu an sesi kafanız karışmış olabilir. YouTube'dan arkadaşlar beşinci sezonun Mavi Slime'ı bence tüm şeylerini izleyin. Ve şimdi arkadaşlar onun mod paketini nasıl yapılır onu anlatacağım. Burada arkadaşlar mod paketi bir nokta yedi nokta on sürümünden oluşuyor arkadaşlar. İlk önce Forge'u kurmamız lazım. Google'a yazıyorsunuz ki Minecraft Forge. Ondan sonra arkadaşlar bir nokta yedi nokta onu seçiyorsunuz. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi artık Download for Minecraft Forge M C bir nokta yedi nokta on diyor. Buradan Windows installer diyorsunuz. Yukarıda arkadaşlar skip tuşu olması lazım. Yani süre bitince hadi üç, iki, bir skip tuşuna basıyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar bu artık oluyor. Ee, hadi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, indirildi şöyle. Ve şimdi arkadaşlar bunu masa üstüne atıyorsunuz şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar on dört nokta nokta diye bir şey çıktı. Neyse arkadaşlar şimdi YouTube'a geliyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, YouTube'a giriyorsunuz. Ve arkadaşlar buraya Mavi Slime beşinci sezon diyorsunuz arkadaşlar YouTube'a. Mavi Slime beşinci sezon Okçu Kulesi arkadaşlar bakın. beş, sezon beş Minecraft modlu Survival Multi sezon finali Okçu Kulesi diyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoya geliyorsunuz. Durduruyorsunuz. Ya aşağıdaki açıklama linkte mod paketi diyor arkadaşlar. Bunun linkine tıklıyorsunuz. Arkadaşlar bakın. Bizi niye buraya attı? Reklam verdi. Harika. Muhteşem. Hemen şuraya gelelim. Tekrardan bastım. Abi beni niye buraya atıyorlar ya? Kafayı yedi. Durun arkadaşlar hemen düzelteceğim. Allah'ım ya Rabbim ya arkadaşlar siz de böyle bir yere mi atıyor? Ne alaka ya? Az önce beni doğru yere atmıştı.
Allahümme. Ne oluyor ya? Ya arkadaşlar sizde böyle bir site geldi mi? Bende gel, bende gelmiyordu. Durun arkadaşlar, ben bu siteyi açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bende bir bug oldu, ondan sonra geri geldim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar o linke tıkladığınızda size böyle bir site atıyor. Size siteye atmazsa arkadaşlar Google'dan çıkın. Ee, yine, yine linke tıklayın birkaç kere. Ondan sonra size böyle bir site gelecektir. İndirin tuşuna basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, altta indiriliyor. İndiriliyor, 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 indiriliyor. Evet arkadaşlar, e, mod indirilince e, hatta arkadaşlar size tekrar da göstereyim mi bilmiyorum. Neyse arkadaşlar e, zaten mod indirilince ona tıklıyorsunuz ve önünüze böyle bir ekran geliyor. Mavi slime sezonu tıklıyorsunuz. E, pardon arkadaşlar, ilk önce buraya geliyorsunuz. Buraya yüzde app data yazıyorsunuz. A P P data yüzde yazıyorsunuz. Yüzde yapıyorsunuz. Yüzde A P P data yüzde yapıp enter'lıyorsunuz. Ve arkadaşlar buradan nokta Minecraft'a tıklıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar mod klasörünüzü buluyorsunuz. Ve arkadaşlar e, buradaki tüm modları şey yapıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle, şöyle yapalım. E, kopyalanmadı. Bunlar nasıl, niye kopyalanmıyor abi? Heh.
Ama gerçekten artık sabrımı zorluyorsun.
Ya ya abi ya. Arkadaşlar niye olmuyor? Durun ben bunu bir yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Hepsi atıldı galiba. Arkadaşlar yani buradaki modları şöyle tutup buraya atıyorsunuz arkadaşlar. Ben şimdi attım galiba. Hepsi var mı? Bilmiyorum.
Galiba arkadaşlar e, hepsi var. Kaç tane var burada? bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz. Neyse arkadaşlar işte bunların hepsini böyle tutup buraya atıyorsunuz. Sanırım işimiz bitti. Evet arkadaşlar. Şimdi Minecraft'ımıza girebiliriz. Hemencik. Aa arkadaşlar. Biz Forge'yi kurmayı unuttuk. Durun hemen kuralım. Ya abi çok yanlış bir şey yaptık ya. Hemen kuralım. Tamam, kurduk. Şimdi Minecraft'ımıza girelim. Ee, arkadaşlar bunların hepsini tutup yüzde app data yüzde atıp yapmayın. İlk önce Forge'u kurup hepsini atın. Eğer olmazsa arkadaşlar aynını tekrardan deneyeceğim. Hadi abi. İnşallah olur.
Telefon nerede benim? Telefon nerede?
Anne ben video çekiyorum, alamazsın.
Telefon versene oğlum, flaşı lazım.
Evet arkadaşlar, e, indirildiğinde şimdi e, oh my God. Lan ne oldu? Nasıl ha? Şimdi arkadaşlar e, bir nokta yedi nokta onun sürümünü buluyoruz. Hangisi abi? Sanırım e, hangisiydi ya, unuttum. Hemen arkadaşlar bakalım. Neymiş? bir nokta on üç nokta dörtmüş. bir nokta on üç nokta dört. Hemen bulalım. E, bir nokta on üç nokta dört. Evet arkadaşlar, buna tıklıyorsunuz ve Enter Game diyorsunuz. Arkadaşlar e, sizde farklı bir Minecraft varsa e, arkadaşlar benim yaptıklarımın aynısını yapıyorsunuz. Hadi abi girilsin.
Bu programı düzgün yükle dedim. Hı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, açıldı. Şimdi bunu şöyle yapıyoruz. Arkadaşlar bazen böyle yanıt veremiyor oluyor. Ben şimdi durduruyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hepsi olmaya başladı. Böyle şeyler olacak. Ne yapıyorsun? Telefonu mu alacağım? Evet arkadaşlar, şimdi ise gördüğünüz gibi arkadaşlar sizde de böyle altın, yani sizde böyle altın çıkmıyorsa böyle sarı gibi bir şey tamamdır. Hala indirilmeye devam ediyor sayın seyirciler. on dakika sürdü abi, hadi ya. Arkadaşlar bu video on dört dakika falan filan sürebilir. iki megabaytım gidecek maalesef. Neyse hadi abi. Evet arkadaşlar yüzde yedi oldu. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi açıldı ve kırk altı mod aktif mi? Yani gördüğünüz gibi kırk altı mod aktif diyor. Girdiğim yeni dünya oluştur. Hayatta kalma. Düz olsun, tamam. Yeni dünyayı yarat. Arkadaşlar olursa yani ilk defa deniyorum arkadaşlar. Bir arkadaştan gördüm. Hemen yaptım, size göstermeye çalıştım. İnşallah modumuz olur. Ama arkadaşlar kırk altı mod aktif dedi. İnşallah kırk altı mod aktif olmaz çünkü oyunum kasar. What? He. Yok daha neler abi. Yumuşak G'ye basınca bir şeyler oluyordu. Arkadaşlar bakar mısınız? Yumuşak G'ye basıyorum. Yumuşak G'ye bastım da gördüğünüz gibi arkadaşlar şeyler meyler oluyor. Uuu, bir kaydet, üç kaydet. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar burada istediğiniz her şey var arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bakın bakın. Burada mod paketleri falan filan var. Ve arkadaşlar dragon da var gördüğünüz gibi. Üf, oha. Bakar mısınız? Arkadaşlar efsane bir değil mi? Kesin deneyin ha. Kesin. Neredeyim lan ben?
Lan üstüne nasıl biliniyor abi? Arkadaşlar üstüne nasıl biliniyor? Heh! Arkadaşlar bu şeyle tutmanız lazımmış ve gördüğünüz gibi arkadaşlar istediğiniz gibi uçabiliyorsunuz. Bu çok güzel bir şey. Yukarı. Yukarı shift yukarı tuşuna, yani zıplama tuşuna basınca da ileri gidiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mod paketi böyle. What? Arkadaşlar zıplama tuşuna mı bastım ben? Ne yaptım? General. Ben nereye bastım az önce arkadaşlar? He arkadaşlar bakın. Ne oldu böyle? Bakın arkadaşlar zıplama tuşuna basılı tuttuğumda böyle bir şey çıktı. Mavi slime'dan oluyorlardı ya, yolunuzu kaybetmeyin diye. Bakın. Gördüğünüz gibi buraya da istediğiniz herhangi bir şey yapıp ok diyorsunuz. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi artık yukarıda öyle kalıyor. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi e, shift'e basıp iniyorduk. Bunlar arkadaşlar ölünce canlanma şeyi çıkıyordu arkadaşlar. Ve burada da güzel güzel setlerimiz var. Birisi dokuz saldırıyormuş. Ve arkadaşlar en sevdiğim mod da gördüğünüz gibi burada bir sürü kapı şeyleri falan var. Silahlar da var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Fırınlar da var. Özel fırınlar ve bunlar falan da var. Hemen bakalım arkadaşlar. Ee, silahlarımıza, ay bir silahlar diyorum hemen. Bir tane da, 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 diamond kılıç alalım. Ee, kılıç. Diamond kılıç alalım arkadaşlar. Ve arkadaşlar şimdi ise hemen şunları bir öldürelim. Gel lan buraya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunu da öldürdüğümde arkadaşlar birazcık e, oyunum. Bakın arkadaşlar yukarıda can seviyeleri de gözüküyordu. Kafayı yedi, dur. Lan gitsene he. Gördüğünüz gibi arkadaşlar öldüğünde siyah bir şey bize geldi ve yumuşak G'ye bastığınızda e, gördüğünüz gibi şeyler çıkıyor. Yumuşak G'ye tekrardan basıyorum. Yumuşak G iki. Aman ne alaka? Arkadaşlar biz bunları nasıl seçeceğiz? Anlamadım ben de.
Aa, C T R L. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ee, umarım beğendiyseniz arkadaşlar like atıp abone olup bildirimlere basıp tümünü seçmeyi unutmayın. Ee, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdi kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve durun arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay.